Ferited adada yaşamaya karar verdi. Ferited küçük adaya yerleşti. Ferited yanında bir paket getirmişti. Paketin içinde bayağı bir toprak vardı. Ferited toprakları aldı ve adayı büyütmeye başladı. Ferited adayı olabildiğince geliştirdi. Biraz toprağı kesesine attı. Ferited yanında bir tane daha paket getirmişti. Ve o paketin içinde 16 tane toprak, 4 tane fidan, 13 tane ise çim bloğu vardı. Ferited çim bloğunu ve meşe fidanlarını aldı. Ferited fidanları rastgele yerlere dikti. Kalan çim bloklarını ise paketine koydu. Ferited ağaçlarının büyümesini bekledi. Ve sonunda bir tane ağaç büyümüştü. Ferited ağaçtaki odunları kesmeye başladı. Bayağı az odun çıkmıştı. Ağaçtan odun haricinde bir tane sopa, 3 tane ise fidan çıkmıştı. Ferited odunları tahtaya çevirdi. Bazılarını ise sopaya. Ferited kendine tahta aletler yaptı. Geriye kalan eşyaları ise pakete attı. Ferited madene inmeye karar verdi. Altının su olduğunu fark etti. Başka bir yerden gitmeye karar verdi. Ve su basmayan bir alan buldu. Altına doğru kazmaya başladı. Ferited 8 adet kırık taş toplamıştı. Yukarıya çıkmak için paketindeki toprakları kullanacaktı. Yukarıya çıktığında iki tane ağacı büyümüş olarak buldu. Toplamda 20, 26 adet odun topladı. Ve bunların hepsini tahtaya çevirdi. Paketindeki çubuklar yetmediği için 4 tane daha çubuk yaptı. Taş eşyalara geçti Ferited. Tahta eşyalarını denize attı. Ayrıca yere düşen fidanları ve çubukları da toplamıştı. Ve bir tane de elma çıkmıştı. Hava kararmaya başlamıştı. Ve Ferited daha hiç ev yapmamıştı. Kendisine sandık yaptı. Elinde kalan toprak parçalarıyla ise adasını genişletti. Adada zombi spawn oldu ve Ferited çok korktu. Ferited zombilerle savaştı. İki tanesini öldürdü fakat kendisinin iki kalbi kalmıştı. Ve zombiler ona iyice yaklaştı. Ve Ferited ölmek üzereydi. Devam için kanalıma abone ol ve like atmayı unutma.